Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MOPAŞ'ı inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Halka arzını takip edenler hatırlayacaktır. 35 liradan halka arz olmuş, 29 Ocak'ta işlem görmeye başlamıştı. 42'ye kadar çıkıyor, tekrar düşüyor, tekrar yükseliyor. Ancak daha önceki tepe noktasını geçemediğinden dolayı hissede burada bir ikili tepe oluşturuyor. İkili tepenin ardından da zaten gördüğünüz gibi net bir düşüş trendi başlıyor. Bu düşüş trendi ilk etapta 22.54 seviyesine tutunuyor. Tekrar kısa vadeli bir tepki, tepkinin ardından tekrar satış yedese daha önceki desteğin altına sarkmıyor. Buradan kuvvetli alımlar geliyor. Bugün de %2'nin üstünde pozitif bir fiyatlamayla 25.10 25.30 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi genel görüntü aslında negatif ama burada bir ikili dip olma ihtimali var. Bu ikili dip formasyonuyla birlikte hisse 26.10 üstünde kalabilirse yükseliş hareketi başlayacaktır. Hem de burada gördüğünüz Şubat ayından beri devam eden düşüş trendi kırılmış olacak. Bu kırılım sonrası 31 ilk etapta, devamında da 35 seviyesi hedef olarak takip edilebilir arkadaşlar. O yüzden şu anki bulunduğu seviyelerden isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bir miktar daha geri çekilme takip ederim derseniz 24-24.30 seviyesini de takip eder, yani destek olarak takip ederek bu seviyelerden de alım yapabilirsiniz arkadaşlar. İki kademe alacaksanız bir seviye buralardan, bir seviyede özellikle 22.54-23 seviyesine düş olursa bir kademede buradan alabilirsiniz. Özellikle orta ve uzun vade tutacak şirkete güveniyorum diyen arkadaşlar kendisine şu soruyu sormalı. Bilanço tarafı nasıl olacak ve agresif bir büyüme mi gerçekleştirecekler veya uzun vadede işte bir Migros olabilirler mi? Bir Bimaş, bir Şok Market olabilirler mi? Bu soru önemli. Bu sorunun cevabı evet ise orta ve uzun vade tutabilirsiniz ama onlar kadar olamaz ya. Ama dengeli bir büyüme bile gerçekleştirse yine orta ve uzun vadede size iyi getiriler sunabilir. Burada kısaca arkadaşlar da düzeltme oynayabilir. Buradan yapacağınız alımlarla 26.10 geçirirse bekleyin. İkili dip genelde düşüş trendlerini sonlandırır. Nasıl ki ikili tepe yükseliş trendlerini sonlandırıyorsa, her ne kadar burada bir trend olmasa da yükseliş trendlerini sonlandırıyorsa bu ikili diplerde düşüş trendlerini sonlandırır. Bu da bir düzeltmeye tekabül eder. Bu düşüşün yukarı yönlü bir düzeltmesi olacaktır. İsteyen bu riski alır, isteyen de bir kademe alt bölgeleri bekler. Dediğim gibi 24-30, 24 bölgesi alım için, tepkide satmak için uygun seviyeler. Buradan yapacağınız alımlarla 26.10 üstünde kapanışlar görürseniz beklemeniz iyi olacaktır. Ancak 26.10 geçilemezse 24-26 arasında bir miktar burada yatay bir bant görmemiz de mümkün arkadaşlar. Önemli olan bilmeniz 26.10 üstü pozitif. Günlük kapanışlarda bekleyin. Kısaca al satçı arkadaşlar 31-32 seviyesinden satabilir. Bu seviyenin üstünde de 35 ve 42 seviyesi orta ve uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. MOPAŞ bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.